Murat, sen kocaman görünürsen.
7 yaşındayım. Yok, dövmek hareketini yapmıyorum. Öyle demek. Çünkü
Ben önce her tarafa bak onlara.
Koydum ben zaten.
Yunuslar öyle
Bekle, protezini getireceğiz.
Evet. Nasıl Galatasaray'da? Şok mu oldun?
Yok, sığmıyor.
Nasıl? Dur, ayarlarını yapalım. Tamam.
Bugün mü?
Bugün kapatacağız. Bugün kapatacağız. Şimdi ben ayarlarını yapacağım böyle.
Hastanedeydim. Ramazan bir amca vardı. O da bir Galatasaraylı'dı. Hep bana ziyarete geliyordu. İşte o forma getiriyordu. Sonra ondan öğrendim Galatasaray. Galatasaray'ı çok seviyorum. Osimhen'le Icardi'yi de seviyorum. Toplarıyla forma istiyorum görürsem. Ama maça gittik babamla. Göremedim onu. Orasını geçecektim. Icardi'yi göremedim.
Şimdi Galatasaray sevdamız zaten biz de babadan gelme bir yandan da. Ben de Galatasaraylıyım. Biz ailece Galatasaraylıyız. Sağ olsun hastanede Ramazan abimiz var. Murat'ın da bahsettiği gibi unutmamış kendisini. <laughs> İlgilendiler, bayağı ilgilendiler. Allah var, Allah razı olsun kendilerinden. Sağ olsun Emre Aşık geldi, yardımcı oldular hastanede. Tedavi sürecinde moral olarak da olsa güzel oldu.
Benim de salıncağım var, atladım ki.
Çok işimize yaradı. Allah razı olsun bu merkezi kuranlardan, Sayın Valimiz Mustafa Masatlı'dan Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Çünkü ilk başlarda sağ olsun başka kurumlar gene yardımcı oldular. Bu da bizi yoruyordu. Adana'ya gidiyorduk. Misal başka yerlere gidip geliyorduk. Yani zor oluyordu ama oğlumuz için, yani rahatlığı için de gitmemiz gerekiyordu. Gidiyorduk. Ha, burada olması bizim için büyük bir avantaj. Çok güzel bir merkez. Allah razı olsun. Her geldiğimizde ayrı bir güzellikle karşılanıyoruz. Sağ olsun hocalarımız da kırmadılar. Uğraşıyorlar, yapıyorlar. Sağ olsunlar.
Murat Mert'in halihazırda bir protezi vardı. Depremde uzvunu kaybetmişti zaten. Ama artık protezinin değişme vakti gelmişti. Çünkü çocuk ve büyüyor. Büyüdüğü için de protezin değişme vakti gelmişti. Daha sonrasında bize başvurdu. Biz aldık Murat Mert'i, hemen hızlı bir şekilde ölçülerini aldık. Daha sonra işlemlerine başladık. Galatasaraylı istedi bizden protezini. Ona da Galatasaraylı protez yaptık. O şekilde şu an mutlu bir şekilde yürüyor. Galatasaray forması Sayın Valim adına. Ve forma. Galatasaray forması.
Biliyordum.
Aa, çok ayıp ama.
Orayı göster.